Ya olmadı işte. Düğüne giden varoş gülüne döndü.
Cansu, adam sen ne istediysen onu yaptı. Niye beğenmiyorsun?
Ha sen ne istediysen yakışmadı diyorsun yani.
Evet, bir de buna bak bakalım.
Ben nerede giyeceğim ki bunu? Ne bakıyorsun öyle? Hiç olmamış değil mi? Saçım, kıyafetim saçma sapan. Yo, çok güzel olmuş. Ay çok yakışıklı.
E sen de çok güzelsin ama.
Değilim. Onlara bak. Asıl güzel olan onlar. Çevresi hep böyle kızlarla dolu. Ya kadın gibi hepsi. Ben küçük kız çocuğu gibiyim. Beni fark etmesi bile imkansız burada.
Cansu?
Ben asla sizin gibi olamayacağım işte. Ne senin gibi ne onlar gibi olamayacağım.
Cansu ama yapma yapma.
Kız çocuğu gibi kalacağım hep ben. Sizin gibi hiçbir zaman olamayacağım. Ya ne yapma, ne yapma, ne yapma. Hep böyle kalacağım işte çocuk gibi kalacağım.
O olayın tek açıklamasının depresyon olmadığını sen de biliyorsun.
Haldun, bak Cansu'nun kabuğunu kırması gerek. Amerika'daki okul buna yarayacaktı. Ya anlamıyor musun?
Sevdiği renk, sevdiği oyun incitmek.